Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önceki videodan devam ettirdiğim kupa kasma challenge'ını devam ettireceğim. Ta kaç kupadan? beş yüz kupadan bin dört yüz altmış dört kupaya kadar gerçekten bayağı ilerledik. Burada on iki ücretsiz kutu, bir tane de büyük kutu sizlerle birlikte bunu açtıktan sonra takım etkinliklerini oradan zaten bir büyük kutum olacak. Böyle bu videoda neler çıkacak? Bu videoda neler çıkacak size hemen göstereyim. Bir büyük kutu. Rahat. Rahat bir büyük kutu. iki, on dört, on altı kutu açacağım. Birincisi. Bir tane kesin etkinlik geliyor. Bir tane kesin karakter geliyor. Bu videoda sonra on iki tane ücretsiz kutu. Beklediğimiz şeyler savaş savaşlardan tabii ki de bir sürü savaşçı bekliyoruz. Kesinlikle Barley, Poco, Rosa çıkar. Yani hem hepsini bir bölümde çıkmayabilir. altı savaşımız var ve on iki otuz beş savaşçı. Açmaya başlamadan önce kutularımızı bakalım bir dükkandan. Bu arada dükkandaki mega kutuyu kaçırdım. Yani bayağı gece kazanamadım yani. Şu dükkandan oranımıza bakalım. Destansı sıfır beş, gizemli sıfır iki, efsanevi sıfır bir. Efsanevi bayağı fazla. Ama efsanevi çıkarsa çıldırırım burada. Ender Savaşçı ve Süper Ender Savaşçı. Oranları da Ender Savaşçı tabii en üstte. E, kupa yolundan başlayalım açmaya. Önceki bölümde kupa yolundan El Primo çıkmıştı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Evet, elli altımızı aldık kupa yolundan. Shelly'e yirmi beş yüz tane gönderdim. Bir büyük kutu. Şu ana kadarki ilk büyük kutum. Bastım. elli bir altın, Shelly, Nita ve iki yüz jeton kaplayıcı. Çok iyi oldu bu. elli altın ve bir savaş kutusu. Evet, çıkmadı bir şey. üç tane elmas verdi. Elmasım hiç yok şimdiye kadar. Ve takım etkinliklerini sonunda açıyoruz. Bir büyük kutumuz olacak biraz sonra. Az sonra bir büyük kutumuz daha olacak. Evet, şunu da Shelly'e veriyorum. Ve elli tane daha altın alıyorum. Genellikle hep güç puanı ve altın veriyormuş. Onu anladım. Ve on bilet aldık. Ve videonun ilk karakteri Brock geliyor. Brock Stars. Bunu yaparak kupa yolundan aldım. Beşinci kupa yolu karakterimiz. Bakalım. Kupa yolundan başka ödüller gelecek mi? Umarım gelir çünkü güzel.
Ama demiştim ki yedi mega kutumuzda gelirse çok güzel olur bu video ama gelmedi. Bitti. Böyle bitti. Level kaç level oldu? Ya iki level. yedi level oldu. Direkt level yani. Direkt keskin nişancı. Aslında sevdiğim bir karakter. Önceki hesabımda on yedi on sekiz yüklüydü. Tam bitmek üzereydi. Önceki hesabımı çok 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 önce yüklemiştim. En sevdiğim karakterim Bull'du. Şimdi Bull'la o kadar iyi oynayamıyorum çünkü oynayamıyorum Bull'da. O mega kutuyu açmam için marketteki yıldız gücüyle yıldız sistemiyle satılan onu almam için tüm karakterlerimin on beş olması lazımdı. O da çok zordu. Size demiştim ben mega kutu açtığımda yeni videoya başlayacağım diye. Ama iki tane video olmaması için, fazlalık olmaması için açamadım. Bir ikilemde kaldım yani. Sonunda açamadım. Arkadaşlar bu savaşı şuradan geri geleceğim. Şimdilik, şimdilik hepiniz hoşça kalın. Arkadaşlar ödül avımızı bitirdim. Şu an on ikiye bir savaş kutusu ve büyük kutu var. İnşallah çıkar. Son kez bir savaşçılarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi yedi tane savaşçımız oldu. Şu an videoda bir tane tek çıkardık. Hedefim iki tane daha çıkarmak. İnşallah çıkar yani. Bunları geçtik. Barley, Poco'ları bu dediğim gibi kesin çıkanlardan. Ama bir Tara mesela, Tara müthiş olur. İki videodur aynı şeyi söylüyorum. Tara gerçekten çok müthiş. Savaş kutularımızı açmaya başlayalım. Bir tane bir, bir tane geldi. Brock ve Nita. Nita ve bu. <clears throat> Gelmeyecek. İyi de Barley geldi. Barley geliyor. Barley geliyor. Barley geliyor. Oranımız da bayağı bir düşüyor diyebilirim. Barley ikinci Ender Savaşçımız. Kutulardan çıkan ikinci mi? İkinci savaşçım. Yani o kadar da şanslı sayılmayız diyebilirim. Lütfen hedefimize ulaşmak için son bir karakter. Böyle bir büyük kutu açacağım. Bastım. Altmış altın. Brock. Nita.
Ve elmas on iki elmas mı? Oha. Ve kutularımız ve savaş kutularımız da bu sıra sekiz savaşçımız oldu. Barley ikinci geldi. Yok tabii ki de. Supercell I D'ye bağlanmamız lazım. Gördüğünüz gibi üç tane on beş rütbe, üç tane on rütbe üstü, iki tane ise bu bölümde çıkan karakterimiz var. Bir dahaki bölüm bir dahaki bölüm büyük ihtimalle, yani şöyle göstereyim. Önceki bölüm sıfırdan beş yüze gittik. Sonraki bölüm beş yüzden rekor kırdık. bin dört yüz, bin dört yüz elliye gittik. bin dört yüz elliden de bin dört yüz elliden de yaklaşık iki bin üç yüze gitmeyi düşünüyorum. Açıkçası iki bin üç yüze gidersem çok güzel olur. Bunların hepsini bir günde yapıyorum. Yeni etkinliğe on iki dakika var. Bakalım ne çıkacak. Evet, yeni ödül avı son anda görün dolmuş. Son anda dolmuş. Arkadaşlar bu arada bu arada sahip olduğum I D de burada. Oradan istediğiniz şey yapabilirsiniz. Arka, beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz diyorum ve videoyu bitireceğim. Bitirmeden önce size şöyle bir savaş topu oynayalım. Barley'i gerçekten çok seviyorum ya. Önceki hesabımda hiç iyi oynamıyordum Barley ile. Hatta en düşük rütbeli karakterimdi. Ama şu an iyi oynayacağımı düşünüyorum. Attım üç tane. Aqua Barley gerçekten çok güzel bir kostüm. Ve Ve Barley ile Brock gerçekten kupa kasmama çok yardımcı olacaklar. Tüm karakterler neredeyse yükseltilecek. Neyse arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan bu kadardı. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Güle güle.